Borsa İstanbul'da bu hafta 4. çeyrek bilançoları da gelmeye başlıyor. Bizim araştırma kapsamımızdaki şirketler için de 29 Ocak itibarıyla bilançoları takip ediyoruz. Garanti Bankası'nın bilançosu bugün gelecek. Dolayısıyla bugün özelinde bakarsak bankaların biraz daha ön planda olması söz konusu olabilir. Kapanışın ardından gelecek Garanti Bankası'nın bilançosu. Genel olarak bakarsak tahminlerimiz araştırma kapsamımızdaki şirketler için, bankalar için konuşuyorum. Yıllık bazda net karda %33 oranında net kar daralmasına işaret ediyor. Tabii çeyreksel bazda bakıldığında %19 oranında genişleme, büyüme söz konusu. Finans dışı şirketler için bir değerlendirme yaptığımızda ise yine araştırma kapsamımız için bakarsak dolar bazında burada da yıllık bazda %86 net kar daralması söz konusu. Çeyreksel bazda baktığımızda ise %47 oranında bir daralma görüyoruz. FAVÖK tabii en önemli kalemlerden bir tanesi. Burada da yıllık bazda %12 oranında daralma söz konusu. Çeyreksel bazda ise bu daralma %29 olarak gerçekleşecek diye tahmin ediyoruz. Öne çıkan şirketleri bu bilanço döneminde şöyle kısaca bahsetmek gerekirse Arçelik'in aslında 4. çeyrek operasyonlarının biraz zayıf sonuçlar göstermesi muhtemel. Fakat burada tek seferlik gelirlerin etkisi söz konusu olabilir. Dolayısıyla bu da günün sonunda bilançoyu önemli oranda etkileyebilir ve Arçelik önemli öne çıkan şirketlerden bir tanesi haline dönüşebilir. Diğer taraftan Ford Otosan bu bilanço döneminde öne çıkmasını beklediğimiz şirketlerden bir tanesi. Burada da özellikle tabii ki ihracat odaklı iş modelinin şirketi biraz daha ayrıştırma potansiyeli söz konusu olabilir. Alarko'daki faaliyetlerdeki iyileşme, arazi satışından elde edilen tek seferlik gelir bir direnç kazandırabilir muhtemelen diye düşünüyoruz. Diğer taraftan Turkcell ve Türk Telekom açısından baktığımızda ise burada da özellikle abone bazında gelir artışından fayda sağlaması bu şirketlerin olası görünüyor. Aselsan tarafında ise güçlü satışlar var, hızlanan tahsilatlar var. Dolayısıyla bu da şirketin bilançosuna muhtemelen olumlu yansır diye tahmin ediyoruz.